Merhaba arkadaşlar, bugün kartopu yapacağız.
Evet, Sakarya'ya kar geldi, şükürler olsun.
Kardan adam, kardan adam. Arkadaşlar ben kendi şapkamı aldım.
Dün akşam da çıktık biz. Evet.
Kendi atkımı aldım. Havuç, zeytin aldım.
Evet, havuç zeytin aldık. Bakalım yapabilirsek kardanadam yapacağız. Acaba biraz dışarıda yürüsek mi şöyle?
Yok.
Hadi yürüyelim. Gel gel. Şu arkada belki...
Dondum be.
Dur, dakika bir gol bir başladı Sahranur Hanım. Şu taraftan yürüyelim hadi. Olur mu?
Ne?
Evet, küçük bir çocuğun ayak izi. Hadi ne tarafa yürüyelim önce?
Babamın tombul ayaklarıyla.
Öyle demeyelim hadi.
Çok güzel ama.
Çok güzel, hala yağıyor arkadaşlar. Hadi Sahranur. Gel şu ağacın dibine yaparız olmadı. Ellerini ıslatma işte hemen.
Ellerini ıslatma şimdi hemen.
Hemen vurmaya başladı. Sahranur Hanım, Sahranur Hanım.
Hemen vurmaya başladı.
Dur. <laughs>
Ben yatayım mı?
Hayır hayır. Dönüşte yaparız onları.
Yatıyorum.
Sakın, çok ıslak.
Bir kere daha.
Hadi gel babana yetişelim.
Kardan adamı şuraya yap.
Babana isabet al. <laughs> Bana alma. Elimde kamera var. Bana bak. <laughs>
Bunlar ıslak ama yani.
Evet. Hadi ellerini ıslatma, yürü. Gel kuru bulalım dediğin gibi.
Ben de ben kayboldum.
Onu da yapacağız. Dur dur. Babası şunu bir... Evet. Aa evet.
Ne?
Bir şeyler olmuş değil mi?
Nereye? Nereye?
Hadi bakalım çabuk Sahranur.
Bana
Ayaktan isabet. Sahranur çıkar mısın kara? <laughs> İsabet gücünüz bu kadar kuvvetli olmasa. Anne ne yapıyorsun? <laughs>
Abi ya.
Yine mi? Bakayım.
Ya ama ya yüzün yanıyor.
Kızım kaç, eğil. Öyle dümdüz durma. Tamam baksana el salla. Ateş. Allah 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 Allah. <laughs> Hadi Sahranur boş durma. Babanın arkasını dönmüşken at ona. Ali vur şunu vur. <laughs>
Oha.
Ya elim uyuştu soğuktan. Ne oldu?
Allah kocaman bir tane deve geliyor.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ateş. Şuraya bak şey. Çığ çığ. <laughs>
Oha ya.
Oha demek yok. Kirpiğinde kar kaldı. Atacak yine korkuyorum. Şurası çok güzel pamuk gibi. Yeme yeme. <laughs> Hadi pamuk gibi bas oralara. Hadi. Allah korudu. Baksana sesi. At ulan at, hiç hareket etmeyeceğim. Hadi bekliyorum isabet.
Oha.
Yazık çocuğuma yazık. Haycım bak hırs yaptı hırs.
Oha.
Parçalı bölünerek geliyor. Hadi şimdi kardanadam yapalım mı?
Tabii ki de ben onun için yuvarlak hazırladım. Baba hadi kardanadam.
En güzel yerleri alıyor.
Evet. Ben yapıyorum.
Şurayı bak, şu köşe çok güzel. Ne araba var? Kim çıkacak? Pazar pazar kim çıkacak? Sahramı toparlamaya başladı. Ali'cim.
Ben gövdesini yapıyorum.
Çok minik oldu o.
Yo ben büyüteceğim şimdi.
Tamam büyüt hadi.
Kardan adam.
Bunu da silgi yapalım.
Öyle güzel yağıyor ki. Allah'ım. Sen şükür olsun. Bak, bak baban nasıl yuvarlama metoduyla büyütüyor, görüyor musun?
Yuvarlama metoduyla.
Ben sabitlemişim.
Şu poşetimizi şuradan alalım.
Ben yuvarlayayım.
Ali ona güzel, güzel şekil vereceksin değil mi? Heh, tamam.
Yo, bizimki kardan yamuk olacak.
<laughs>
Ya bu tam orayı yapma ya.
Niye?
Güzel yapalım işte, zaten var kardan.
Hazır var. Altı da temiz. Burası olsun.
Ya.
Ver şimdi.
Ben daha büyük istiyorum.
Tam büyük yapacağım ben, merak etme. Önce iskeleti yapacağız, sonra süsleyeceğiz.
Bunlar küçük yap. Onlar küçük yapmışlar.
Hayır biz kocaman yapacağız. Bak şimdi bak. Gel. Sahra Nurcuğum ne oldu, dondun kaldın? Hadi havuç poşetimizi ver bana. Hadi yürüyelim. Biraz kar savaşı yapalım. Hadi hadi arkadaşlar, Sahranur kardan adam olmaya karar verdi. Kardan adam yapamayınca kardan köpek oldu, o da adamı. Hadi kalk hadi. <laughs> Poşeti de ver, kalkarken tut elimi. Poşeti de ver anne.
Olan de.
Şimdi bana bak.
Oğlum çok.
Taşıyacağız şimdi.
Ne? Bakayım. Benim kardan adam.
Ali saçmalama, gitmez o Ali. <laughs>
Bu kırılır bana.
Kırıldı. Sahiplendi baban. Nereye götürmeyi planlıyor?
Evet. Eve getirelim baba. Evet. Bizim mahalle. Aşağıdaki mahalle.
Bana bakın. Nereye gidiyorsunuz?
E biz nerede?
He? Hayır canım, eve gider mi o? Şu ağacın altına <laughs> Kızım elimde kamera var.
Çak.
Yapma şunu.
Çak.
Sen göreceksin şimdi, ben bu kamerayı bir bırakayım. Seni nasıl karlara boğacağım.
Çak.
Dur.
Korkuyor.
Allah. Şş, hadi atkımızı şapkamızı unutmayalım ha, tamam mı?
Tamam.
Sahra Nurcuğum. Bir dur. Arkadaşlar dümdüz bir kar bulduk. <laughs>
Melek yap, melek yap.
Melek yap kanatları. Aç ellerini böyle böyle yap.
Anne kork.
Aç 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 ellerini.
Melek yap.
Yap. Yap.
Melek yapsan kollarını.
Hadi kolları anlayamadık.
Kızım melek oldu.
<laughs>
Kızım tamam. <laughs> Hayatım hayatta.
Küçük bir
Tamam ıslakmış ıslak.
küçük bir süt danası.
Gel. Anca kalın bir yer olacak ki.
<laughs> Sahra Nur bak bak.
Dur ıslak kızım. Tamam.
Çocuklar o kadar aç ki kara arkadaşlar. Kalk kalk. Çok komiksin.
Tamam abartma.
Yeter. Tamam.
Hadi eve gidelim.
Ya hayır bana ne?
Şimdi ben şey yapacağım. Ali biraz tutar mısın?
Çorap ellerle nasıl tutacağım?
<laughs> Keşke çekseydim.
Bana çorap giydiriyor. Çorap giydiriyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Eldivenim vardı, onları göstersin.
Arkadaşlar.
Gel gel gel. Ben şimdi seni bir güzel kara boğayım da arkadaşlar.
Ben seni boğayım da.
Islak ama o karlar. O karlar ıslak ama bak dikkat edin.
Acımak yok.
Su var orada bak su. Sudan uzak dur. Sudan uzak dur. Hadi gel şöyle geç.
Aha. Hadi aç hadi.
Aferin işte böyle.
Oh, tuttum.
Sahra Nurcuğum.
Acımak yok.
Kaçma kaçma gel. Gel kaçma lütfen.
Acımak yok.
Gel şu ağacı.
Acımak yok.
Lütfen gel şu ağacı salla.
Ya.
Ya da benim üstüme salla gel.
Tamam sen üstüne hadi. Ya anne.
Hadi ağacı salla üstüne hadi.
Nasıl ya ama?
Sahranur.
Hadi gel tamam salla.
Hadi.
Hadi gelin. Gel atmayacağım. Söz bir kere çıkartacağım ondan sonra. Hadi gel. Bekliyorum.
Anne. Bizi.
Gel sen salla küçük onu. Gel.
Aa.
Gel şimdi de gelin gel. Gel kız çok zevkli.
Anne.
Ne kadar. Yalnız bu ağaçları kökünden çıkarmaktan korkuyorum.
Derin burası.
Tamam. Hadi eve mi o zaman?
Ya istemiyorum ben.
Eve de istemiyorsun. Ne yapacağız? <laughs> Yanaklara bakın. Şu yanakları yakın alır mısın Ali'ciğim?
Gel ay balam gel. Bak göster.
Ay babam. Tam bir ay babam. Kızım korkma bu kadar yavrum.
Ay donuyor. Anne çenem dondu.
Ne dondu?
Çenem.
Tamam.
Bana gelecek.
Hadi.
Tamam.
Anne canım anne.
Tamam hadi gidiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne gitmeyelim anne.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kafama niye atıyorsun?
Hoşçakalın.
Ah.
Hadi yap yap. <laughs>
Hoppa.
Arkadaşlar çok üşüdük. Ellerimiz çok üşüdü.
Ben üşümedim.
Videomuzu şimdi burada yarıda bırakıyoruz. Yarıda da değil. Bitiriyoruz. Çünkü neden bitiriyoruz? Azıcık Sahranur kara boğacağım. Babası kara doyamadığı için çekmiyor bizi. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi eğlenceler, iyi oynamalar.
Anne ben yatışabilir miyim?
Dikkat edin, üşütmeyin. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.
<laughs>
<laughs> Hepinizi çok seviyoruz.
Evet, bay bay.
Bu arada Alara arkadaşımıza kocaman selamlar gönderiyoruz. Biz de onu çok seviyoruz.
Evet ara ara. Ama benim şu an dondu. Birazcık daha oynayacağım. Ama sakın üşütme.
Evet. Hadi hoşçakalın.
Bay bay, seni çok seviyorum Alara.